Başladım.
Tuğçe hiç uçağa bindin mi?
İlk defa bindim.
İlk defa. Ne hissettin?
İlk başta çok heyecanlıydım ama gökyüzüne çıkınca böyle bütün heyecanım gitti. Aşağı bakınca çok hoş buldum. Böyle kuş bakışı bakmak çok hoş yani. Hoşuma gitti, güzel.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Uçağa binmiş miydin?
Ee, hayır binmedim.
Peki ne hissettin?
Ee, biraz korku oldu diyelim. Evet, onun dışında pek bir şey olmadı hocam.
Ama mutlu oldun mu?
Ya bulutların üzerine çıktığım zaman cidden çok mutlu oldum.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Merhabalar, ben Kızılcahamam Ayşe Bezci Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi öğrencilerinden Ecem Nur Bademoğlu. Londra'da dikkatimi en çok çeken şeylerden birisi tarihi ve mimari yapısı.
Merhaba, ben Çiğdem. Londra'daki insanlar birbirine karşı din, dil ve ırk ayrımı yapmaksızın hep birlikte bir arada yaşıyorlar.
Merhaba, ben Yağmur. E, Londra gerçekten bana çok farklı şeyler kattı. Bir kere e, kendime özgüvenim çok arttı. Buradaki insanların hakikaten ne yaptıkları önemli değil ama kendilerine olan özgüvenlerine hakikaten hayran kaldım.
Merhaba arkadaşlar, ben Kızılcahamam Ayşe Bezci Otelcilik Turizm Meslek Lisesi'nden Cihat Elibol. Bu şehirde dikkatimi çekenlerden biri de belirli noktalarda açık havada sigara içilmesinin yasak olmasıdır.
Ben Taylan Özer Öksüz, Çankaya M K B Turizm ve Meslek Lisesi'nde okuyorum. Londra'da beni en çok etkileyen şey parkların çok büyük ve çok temiz olması.
Çankaya İ M K B Turizm Otelcilik ve Meslek Lisesi, ben Samet Değirmenci. Beni Londra'da en çok etkileyen şey dünya ünlü tarihi eserlerin bulunması.
Ben Bervan Burcu. Ee, Londra'da benim en, en çok ilgimi çeken şey bu gördüğünüz Oyster kartlar oldu. Oyster kartlar sayesinde Londra'daki raylı sistemlerde rahatlıkla seyahat edebiliyorsunuz. Ve bu yanında gördüğünüz makine sayesinde de bu kartlara kredi yükleyerek seyahatinize devam ediyorsunuz.
Çankaya İ M K B Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi, Samet Pınar. Londra'da en çok dikkatimi çeken ise atlı polislerin olması.
Çankaya M K B Turizm Otelcilik Meslek Lisesi, Yücel Mustafa Yeşilöz. Bu şehirde dikkatimi çeken en büyük şey, şehrin mimari yapısı ve tarihi.
Merhaba, ben Meryem. Londra'da en çok dikkatimi çeken şey insanlar arasında ırkçılığın olmaması.
Bu otobüsler sadece ulaşım için değil, şehir turu için çok idealler.
Merhaba, ben Merve. Buraya geldiğimde beni en çok şaşırtan şey otobüslerde bayan şoför görmüş olmamdı.
Merhabalar, Çankaya Turizm Meslek Lisesi'nden ben Ömer Sümer. Burada beni etkileyen şey tarihi eserlere saygı duyulması ve özen gösterilmesi.
Ben Gölbaşı Turizm Otelcilik Meslek Lisesi'nde Yunus Emre Akdeniz. Londra'da ilgimi en çok çeken şey yayaların yaya geçidine çıktığı an araçların durmasıdır. Şekilde görüldüğü gibi.
Adım Buse Karanfil. Londra'da benim en çok ilgimi çeken bu bisikletler oldu. Belirli e, az bir para karşılığında e, bu bisikletlerle istediğimiz Kadar gezip bunlara ait park yerlerine tekrardan park edebiliyoruz.
Merhaba, ben Çankaya İ M K B Turizm Otelcilik Meslek Lisesi'nden Bekir Hocam Yılmaz. İngiltere'de en çok dikkatimi çeken şey metroda insanların sağ tarafta bekleyip sol tarafa acil işi olanlar için bırakılmasıdır.
Merhaba, ben Safa. Londra tam bir özgürlükler ülkesi fakat toplumsal kurallar da bir o kadar keskin.
Merhabalar, ben Kızılcahamam Ayşe Bezci Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi öğrencilerinden Metin Yıldırım. Bu şehirde en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de sokak sanatçıları.
Gölbaşı Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi'nden Emre Özden. Beni bu ülkede en çok etkileyen şey undergroundlar oldu. İngilizler en çok ulaşıma önem vermişler ve işte bu da görüyorsunuz.
Gölbaşı Otelcilik Turizm Meslek Lisesi'nden Şükrü Can Bolat. İngiltere'de en çok ilgimi çeken şey Underground bittikten sonra otobüslerin yedi yirmi dört ulaşım halinde olması.
Adım Ömer Kürkçü. Benim bu şehirde en çok ilgimi çeken şeylerden bir tanesi yürüyen merdivende kişilerin sağ tarafta durup acelesi olanların ise sol taraftan hızlıca inmesidir.
Kızılcahamam Ayşe Bezci Otelcilik Turizm Meslek Lisesi öğrencilerinden Nur Metin. Benim bu şehirde en çok dikkat ilgimi çeken biri de heykelleridir.
Gölbaşı Otelcilik Turizm Meslek Lisesi'nden Metan Yavuz. Beni Londra'da en çok etkileyen şey Underground adlı yeraltı ray sistemleri oldu. Bu sayede insanlar istedikleri daha hızlı ulaşabiliyor.
Çankaya İ M K B Turizm Otelcilik ve Meslek Lisesi Muhittin Osman. Benim bu şehirde en çok dikkatimi çeken şey her milletten ve her ırktan insanın bir arada yaşıyor olması.
Merhaba, ben Tuğçe. Burada benim ilgimi çeken en güzel şey insanların hepsine aynı hakların sağlanması.
Bence İngiltere'nin en dikkat çekici özelliği çok özgür bir ülke olması, özgürlüklerde sınır tanınmamasıydı. Hatta arkamda gördüğünüz Hyde Park'ta insanlar ayakları yere değmediği sürece istedikleri siyasi görüşlerini ve dinsel vurgularını yapabilmektedir.
Benim adım Bahar, şu an Underground'dayız ve buranın ulaşım sistemi çok gelişmiş ve sokak sanatçılarına çok değer veriliyor.
Evet, bu Londra'nın en çok sevdiğim özelliği otobüslerin iki katlı olması ve çok hızlı gitmeleri.
Kaldığımız iki ay içerisinde dilimizi geliştirme şansımız oldu. Hem iş hayatında hem sosyal hayatımızda bize gerçekten faydası oldu burada akademide gördüğümüz dil eğitiminin. Türkiye'de de faydalı olacağını inanıyoruz.
Elimiz pratikleşti, yaptığımız işler çabuklaştı. Yani değişik bir sistemi öğrenmiş olduk. Büyük tepsilerle büyük tepsilerle çalışmayı öğrendik. Her şeyin kolay yöntemini öğrendik yani.
Ailemden binlerce kilometre uzakta da olsak aile saadetini öğrendik burada. Okulda ise hem sosyal yaşantımda hem işimde beni ön saflara itecek kadar İngilizce öğrendik.
Hazev Restoran'da çalışıyorum. Burası dört yüz kişilik alakart bir restoran. İlk başlarda müşterilerden kaçınırken şimdi onlarla konuşabiliyorum. Mutluyum.